Ülke sınırlarının olmadığı, savaş ve kıyımların yapılmadığı, insanların ayrıştırılmadığı, din, dil, ırk, mezhep, zengin, fakir ayrımı yapılmadan tüm insanların insan gibi değer gördüğü bir dünya düzeni hayal ediyorum. Uyanmış, aydınlanmış liderlerin yönettiği bir dünya. Zenginliğe sınır koyan ve yoksulluğu ortadan kaldıran huzurlu insanların yaşadığı bir dünya. Hayal ediyorum ve kurulduğunu da görüyorum. Dilimiz tatlı dil, dinimiz güzel ahlak. Amacımız gönül birliği oluşturmak. Biz aydınlanıp birlik olursak hiçbir karanlık güç barınamaz içimizde. Bütün düzen değişir. Artık bu düzen değişmeli. Her şey bir hayalle başlar. Savaşlar için ne kadar para harcandığını görüyorsunuz. Halbuki yaşatmak için bu paralar harcansa savaşlar hiç başlamazdı. Her şey bir hayalle başlar. Artık bu düzenin değiştiğini, yeni bir sistemin kurulduğunu görüyorum. Sonsuz şükürler olsun. Ve her halimize de hamdolsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.